Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda Teofimo Lopez Devin Haney maçı gündemde. Tabi bu iki boksör sosyal medya aracılığıyla birbirlerine sözlü mesaj olarak gönderimler var. Devin Haney'den 10 milyonluk maç teklifi Teofimo Lopez'e. Teofimo Lopez daha önce WBC, WBA, Süper ve WBO hafif siklet şampiyonu Ukraynalı boksörü yenmişti. Aynı şekilde Devin Haney WBC hafif siklet kemerini Yuriorkis Gamboa'ya karşı korumuş ve korumayı becermişti. Yuriorkis Gamboa'yı yendi. Tabi bu iki boksör de birbiriyle karşılaşsa nasıl olur? Bu maçı kim alır sorusuna gelince arkadaşlar, gerçekten bu maçın sonucuna net bir şey söylemek çok zor. Çünkü her iki boksör de birbirinden kaliteli, birbirinden iyi boksörler. Bu maçta bir favori göster derseniz gösteremem. Çünkü ikisi eşit boks yapan ve hangisinin bu maçı kazanacağını kimsenin bilemeyeceği bir maç. Çünkü Devin Haney çok esnek bir boksör. Özellikle de rakibiyle yakın olduğunda yumruklardan çok iyi kaçabilen, karşı rakibinin çok iyi yumruğunu boşa alabilen bir boksör. Diğer tarafta da Teofimo Lopez güçlü vuran, çok dikkatli, maçta çok konsantre bir boksör. Bir de arkadaşlar gerçekten Teofimo Lopez'e şu konuda parantez açmak istiyorum. Vasyl Lomachenko gibi çok kaliteli, dünyanın tanıdığı, bildiği, çok teknik, her yerden vurabilen, yumruk atma özelliğine sahip çok yetenekli bir boksörün karşısına çıkıp çok cesaretli bir maç yaptı. Özgüvenli bir maç yaptı. Gerçekten bu özgüven de ona maç sonrası galibiyeti getirdi. Tabii bu maçla ilgili daha önceki videolarımda söylemiştim. Birçok itiraz var hakemlerden dolayı. Ama sonuç arkadaşlar kolay kolay hiçbir zaman değişmeyecek. Bu maçın galibi Teofimo Lopez oldu. Dediğim gibi diğer tarafta Devin Haney ile maç yaparlarsa bu maçı kim kazanır? Yani bu her maçta bir favori göstertiyorum. Diyorum ki örnek vereyim, bu maçta favorim şu. Yani onun kazanacağına işin açıkçası %80 inanarak bunu söylüyorum. %20'lik bir kısım bırakıyorum diğer tarafa. Çünkü boksu biliyorum. Boksun içinden geldiğim için boksla ilgili tahminlerimde kolay kolay yanılmam arkadaşlar. Tabi sürprizlerde olursa bir tek yanılgım bunda olur.
Çünkü boksta geçmişimden bu yana birçok bilgi edindim. Boksla ilgili birçok araştırma yapıyorum. Boksörleri takip ediyorum. Buna göre de yanılma ihtimalim çok az. Tabii ben de yanılabilirim. Ama bu maçta işte diyemiyorum ki Teofimo Lopez favorim veya Devin Haney benim favorim diyemiyorum. Eğer ki bu maç karşılaşma gerçekleşirse bu maçta sizin favoriniz kim olur? Yani şunu diyebilir misiniz? İşte Teofimo Lopez kazanır veya Devin Haney kazanır bu maçı. Ben şahsen diyemem. Umarım bu maçta gerçekleşirse gerçekten çok güzel bir maç izleriz. Her iki boksör de hem dayanıklı hem çok yumruk atan bir boksörler. Ama baktığınızda Devin Haney'in Teofimo Lopez'e göre ayakları daha iyi, daha esnek, daha çok oyun yapan bir boksör. Umarız Teofimo Lopez de bu maçta gerçekleşirse bu maç belki de en zor sınavlarından bir tanesine çıkacak. Çünkü karşısında çok hareketli bir boksör olacak. Çok fazla hedef olmayan bir boksör. Çünkü o da çok dikkatli bir boksör, Teofimo Lopez gibi. Umarız bu maçta boks severlere iyi bir görsel şov olur. İyi boks severleri fazlasıyla o heyecanı tattırır. Şimdiden bu maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Aşağıya açıklama kısmına bu maçla ilgili düşüncelerinizi, favori gösterdiğiniz boksörü yazın. Biz de bakalım kim daha çok bu maçta favori, daha çok galibiyete yakın. Ona göre biz de bu maçla ilgili maç gerçekleşeceği zaman yorumlarımızı yaparız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar bu maçla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Unutmadan kanalıma abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Eğer ki üst sıralarda görmek istiyorsanız daha çok insana ulaşmamız için sizin desteğiniz gerekiyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bizden ayrılmayın.